Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Kalp Yarası dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Kalp Yarası 22. bölüm kamera arkası müthiş görüntüler geldi arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Kalp Yarası dizimizin yeni bölümü güzel bir bölüm oldu. Herkesten ricam dizimizi reytinglerimiz için çok önemli. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. En son bilgi ve haberleri kanalımda bulabilirsiniz. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim tuşuna tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.